Evet, değerli izleyenler, Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesindeyiz. Bolvadin'de Kılıçaslan Diş Polikliniklerinin bugün açılışı yapıldı. Yanımızda Ahmet Furkan Kılıçaslan var. Burayı yöneten doktorumuz.
Hoş geldiniz.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Burayla ilgili bilgi verir misiniz? Neler söylersiniz efendim?
Ee, buraya Bolvadin ilçemizde e, merkezi bir konumda e, şu anda dört box'lık bir diş polikliniğinin açılışını gerçekleştirdik. Ben ve ekip arkadaşlarım altı hekimimiz var. İki şube olarak hem Bolvadin hem Afyon merkezde hizmet vermekteyiz. Ee, insanlarımızın ihtiyaçlarını, hastalarımızın beklentilerini biliyoruz. Ona göre bir dizayn ve tasarımda e, buraya sekiz yüz metrekareye yakın bir alanda e, büyük bir poliklinik açtık. İnşallah e, Rabbim hastalarımıza hayırlı hizmetler vermeyi nasip eder.
Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hemen arkamızda bir cihaz var. Bu cihazla ilgili neler söyleriz?
Aynen bunlar bunlar diş ünitemiz. Bu şekilde dört tane muayene odamız var burada. Ayrıca e, tomografi cihazımız var, üç boyutlu. Panoramik film çekebiliyoruz. Yani burada bütün vatandaşlarımıza e, diş tedavileri konusunda bütün tedavilerde isteklerine karşılık verebiliyoruz şu anda.
Peki kısa da olsa diğer yerlerde de görme şansımız olur mu efendim?
Tabii birlikte gezelim, buyurun. Bu e, diş röntgeni alarak hastalarımıza daha detaylı e, incelemeler yapabiliyoruz. Teşhis koyarken daha bunların faydasından yararlanıyoruz. Burada oturduğunda detaylı bir şekilde röntgenle birlikte hastamızı bilgilendiriyoruz. Daha sonra tedavisine başlıyoruz.